Engelli, yaşlı ve çocuklar için kurtarıcı bir çözüm olan kişisel künye ile tanışın. Kişisel künye nedir? Kişisel künye başta çocuklar olmak üzere Alzheimer hastaları, demans hastaları ve engelli vatandaşlar gibi birey gruplarında sıkça yaşanan kaybolma vakalarında veli ve vasilerle kolayca iletişim kurmayı sağlayarak çözüm sunar. Nasıl mı? Kişisel künyedeki QR kodun arayüzüne kişinin veli, vasi, telefon, adres ve benzeri birçok bilgisi kolayca girilebilir. Böylece kayıp bir çocuk veya hasta bir birey görüldüğünde kolundaki kişisel künyesi telefondan kolayca okutarak hemen ailesine veya yakınlarına ulaşılabilir ve teslim edilerek en hızlı şekilde güvenliği sağlanabilir. Özellikle deprem gibi afet durumlarında ve hastalık gibi hayati anlarda kişinin bilgisine kişisel künye ile kolayca ulaşılabilir. Detaylı bilgi ve sipariş için hemen bizimle iletişime geçin. Kişisel künye.